Aldın köşeyi Barış. Adam geldi. Sağda adam var Barış. Ete ilerisinde adam var. Ece. La burada la, bu tarafta. Kaçmış ya. Adam var ihtiyar. Çok iyi. İçeride. Eter sesiniz niye gelmiyor la?
Nasıl gelmiyor?
Bak konuşmuyorsunuz ya Eter. Adam yağlıyorsunuz habire ya.
Yo.
Adam burada.
beş elli altı lazım.
Karşıda bir tanesi.
Sol geliyor.
Ayrılmayın bak. Barış sola kim bakıyor? Yapma.
Ananı avradını be.
Kim öldü lan?
Help!
Ben ben.
Marked a location.
Oha bir köşede daha var.
Uçak sahibi la. Etiyar uçak sahibi, çek çek onu.
Memo bir tane daha geliyor. Bir tane daha geldi köşede.
Geliyorum geliyorum.
Biri baygın önündekilerin.
Bir baygını çektim Barış, seninki miydi la o?
Şurada köşede hemen dışarıda. Kapıdan girdi.
Help!
Yapma.
Mermim bitti ya. Nalet gelsin ya.
<laughs> Ehtiyar Ayşenur vurdu la. Ağzına tükürdüğüm.
Mermi bitti ki. Yoksa alıyordum malı.
Ne diyorsun lan gerizekalı?
Ehtiyar yağlı.
Vallahi mermim bitti.
Konuşuyor mu acaba?
Baygınlardan kaçı kaldı Barış?
Hepsi gitti ya. Bir o kaldı.
Çok adam ya. Nasıl iş, iki tane
Kaç kişi var Barış? Cover mısın sen Barış?
Peki yaklaşıyorsunuz mu?
Cover mısın?
Aha.
yaklaşıyoruz da geç.
Adam indi depene ya.
Kav Kavarım gel.
Adam indi. Nerede cover'sın?
Ha buraya şey indi ya. Vurduklarımız indi.
Ehtiyar neredesin? Barış bizi kaldırır ya, gel.
Öldüm Etiyar.
Ehtiyar adam var yanımda. Aynen. Burada adam var önümüzdeki yerde.
Etiyar mermim yetseydi var ya, mermim yok dedim ya.
Ehtiyar önümde biri ya.
Yetseydi var ya çok adam var.
Ses verme Ehtiyar. Geldiler.
Watch out!
Evet orada. Oha, bombayı kim attı lan?
Help!
Yapma. Sen nasıl düştün oradan ya?
Please recall me. Got it.
Etiyar gene kilit çaldı.
Adam adam var ya hepsi.
Sever.
Etiyar üstünde dikkat et. Atladı aşağı, canı sıfır. Aşağı atladı araya senin oraya.
Yok çekemem ihtiyar. Çek, çekemem.
Please recall me. Please recall me.
Tamam kanki gitsem bizimkiler de ölür.
Got it. Got it.
Abi niye bana destek yok ya?
Toplu bir şekilde götürürüm.
İhtiyar bana geldi.
Neredesin sen?
Gel.
Gitme açığa çıkma. Çıkma çıkma açığa. So, sol eğim, ben oradan vuramam.
İhtiyar geri kaç, geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Abi bunlar hep sık- sıkıntılılar ya. İhtiyar gel uç şuradan.
Kanka iki saattir ben burada savaşıyorum. Niye kimse destek atmıyor? Takım duyuyor musun?
Help!
Yapma ihtiyar.
Anan avradını. Etiyar görüyormuş beni. Korursun beni ama buradan çıkamam.
Abi C'yi ben tutam.
Korkarım ben. Etiyar oynatma bana. Çıkmaya çalışıyorum ama zor.
Nereden sıktı sana ya?
Çıkamadım lan Etiyar.
Ne?
Yanımda duvarın arkasında adam. Ama öldüm ben.
Hangi duvarın?
Durum var ona. Hatta giremesinler.
Ha burada işte.
Marked a location.
Önümde hemen.
Keşke körüm sen kullan.
Yetişebiliyor mu Etiyar bana? Etiyar bir denesene. Tutman lazım. Ha harika. Uçmayla kaçabilirim buradan sadece.
Benim uç benim uçmam da yok ihtiyar.
Öyle bir yere düştüm ki çık.
Aa bu baydılar la seni bayan.
Ayaktayken çıkabilirsin herhalde.
Gir. Neon gir. Körlüyorum.
Adam var ya için, içinden geçti D B S'in.
Cyber C'ye geçer kanka.
Ha çıkış yerine geldi adam.
Nereye?
Rushladığında bir kör atsan kimse rushlayamayacak.
Karşıya mı geçti?
Marked a location.
Şuranın arkası.
Biri daha geldi oraya. Bak görmüyorum ihtiyar, çok oynadın ha. Ha biri yanımızda.
Tamam ben fazla gitmiyorum.
Ama enseleri bir tane. Oyunun sonunda.
İhtiyar önümdeki binada var ya.
Ben kimseyi görmüyorum. Sana nereden bomba atıyor ihtiyar o?
Nereye bomba? Aa buradan.
Marked a location.
Ha gördüm onu dur. Ha duvar arkasından atıyor iki kişiler.
Niye açıyorum?
İhtiyar desteğe yaklaşıyorum sana. İhtiyar bitti lan, uyandı lan.
Piçe bak. Benim canıma bak. Salak kendi bombasına mı yandı?
İhtiyar arkadaşının da canı yok. Harikasın. Bitti mi?
Ya ne yaptık bunlara ihtiyar?
yüz kırk yedi.
I'm recalling a teammate.
Hacamat.
Aa Ayşenur la. Garibim Ayşenur.
Thanks.
Ee,
İhtiyar bir tümünü açsana bir.
Cyber yüz kırk dokuz.
Ayşenur geçmiş olsun.
Geliyoruz yukarıya doğru.
Çok over almayalım ama bak. Şans eseri kazanıyor.
Burada biri yandıydı. Nereye gitti la o? Aşağı mı düştü o? Ha oradaymış. İhtiyar yemin ediyorum adamlara var ya ne vurdum ya.
Hacamat etti ihtiyar. Talan etti adam.
sekiz var burada. sekiz sekiz.
Sekizim var da. Benim dikeyim yok zaten.
Benim de yok ya, bir şey olmaz gel.
İhtiyar dört kişi buraya gene.
Et, yok bir kişi var.
Ben geldim. Adamın bir tanesi uçuyor aşağıya doğru.
Nereye aşağı?
Nereye? Info ver.
Poçinki'ye doğru gitti. Poçinki'ye doğru gitti.
Aa.
Koçinki ne la?
Onun arkadaşlarını yağladık ya.
Yedi.
Mesafe de yok ki. Koçinki nerede oğlum? Koçinki ne?
Poçinki, Poçinki'ye doğru uçtu adam.
Biz neredeyiz lan?
Şey kaldırsana.
Aa.
İhtiyar gel gel tamam. Kim, kimse kalmadı. Barış duvarları yıkmaya başladı.
M yirmi dört sekiz X denk gelirse K R T var bari hayrına.
İhtiyar valla bildiğin hacamat yaptık ya. İhtiyar sekiz var burada.
Ortayı yağlayabilirsin Barış. Bayağı bir loot var burada.
Şey var bende ya. Kanı çaldım da
I got supplies.
Altı var burada.
P doksan çıktı.
Ya biz ihtiyar bugün yan yana oynayınca var ya çok adam alıyoruz ya bugün.
Şerefsizim çok pis vuruyoruz ya.
Barış sen gelmeden önce iki maçı bir görmen lazımdı.
Evet.
İki kişi var ya gruplara çatır çatır dalıyordu.
İhtiyar bu benim loot bak.
dokuz kilim vardı la, dokuz dokuz.
Burada Muhsin var, altı X var.
Ya boş ver.
Ben full.
Benim kill de oradaydı herhalde.
İhtiyar bende doksan para varmış lan.
Bunlar talan etmişler.
Bunları şunu ben şunu ben vurdum.
Şunları bir kırın lan ne çıkıyor?
Para çıktı neyse.
Barış kaskın var mı?
Ama işte canlanma para mara.
Var var, gaz yeleğim var ya, şeyden aldım.
Benim yeleğim yok sadece ihtiyar. Hiç değil yani.
Ha ben la niye demedim? Ben bir yerde gördüm.
Şu kırdığın yerde vardı. Kırdığın yerde vardı.
Nerede gördün?
Aşağıda şey kırdın ya.
Var mı şimdi? Duruyor mu? Duruyor mu orada?
Ha duruyor duruyor. Duruyor duruyor.
Kanka iki kişi oldu.
Şerefsiz adamlar var ya. Eter o Ayşegüller sizi vurdu ya.
Baştaki lavuk.
Ondan sonra var ya şey oldular ya, oyunu sildiler ya.
Bir tur daha geldi onlar.
Biz iki turda iki tur vurduk onlara Barış biz zaten.
dört numara geldi. Ayşegül'ü talan ettik sonra.
Seni vurdu ya İhtiyar.
Ha?
Kanka low diyorum oyna da.
Ha.
yüz kırk sekiz yedi ya.
Hadi gidek la et.
Ne diyor, YouTuber mı bunlar diyor.
Etiyar gidek.
Da demeyecek.
Etiyar. Hadi gel peşimden gel gidelim. Adam kalmadı ya.
Ne taraftasın lan ihtiyar?
E bu taraftayım, gideceğiz.
Tamam geliyorum.
Çıkacağız abi.
İntikam da olmadı da.
Baksana abi. Öbür tarafmış ihtiyar çıkacağımız yer.
Vay anasını duvarda kaldım çıkamadım.
La ihtiyar altı x yokmuş la.
Lan Memo sende P doksan mı var?
İhtiyar bir sürü burada.
Yo ben öyle silahlar almadım. Bende U M P var.
İhtiyar yanlış yere gelmişim ya ben.
İhtiyar sen o tarafta ne yapıyorsun?
Bu taraftan çıkılmıyormuş.
Ulti at da kanka.
Ta öbür başa gene gittim.
Do- doksan metre ne işin var orada? Gel gözünü s-
Sana gittiydim geri geldim.
Niye ulti atmıyor ya? Ultim var oğlum. At da. Alırız alırız. Ultim var.
Etyer yüz beş para var la.
Kaç para?
yüz beş. Ne adam yağlamış.
Abi fişek de bayram etsin.
Tamam al bir fişek.
Ne yağlamışım abi ya.
Nereden alacağız? Köprü ağzına uçsaydık ya ihtiyarla.
Aa, or- oraya uçuyor zaten, döndü.
Tamam, köprünün ayağına uçuyor. Marketten fişek alırız.
Zaten Eter yanımıza da şey düşüyor, dro- drop.
Tamam.
O solmuş burası.
Daha gör, gördüm.
Kanka alırdık bu arada.
A- acaba şeyi Ayşegül'ün takımını kaldırdılar mı?
Öldürmeye yüz vurdum. Kanka kimse oynayamıyor ki.
Çok adam vurdular onlar ihtiyar.
Kaldırmıyor ki. Tek tek oynuyor.
Onlar var ya bütün orayı temizlediler bizden sonra.
Kimse öldürdü.
İhtiyar bu sefer bu sefer kaldıracak adamlar kalmadı. Hepsini kaz.
Yo bir tane bir tanesi
Kanka size low diyorum bak. Biri tek tek.
bir tanesi kaçtı sanki ihtiyar.
Yok, sonuncuyu vurdum ya ben.
Kanka kimse herkes tek tutuyor bak buradan.
Yok yok sonuncuyu da vurdum. Lan ben niye buraya geldim? Markete gidecektim.
Yani oldu ama ölmek için oynayacağını biz burada.
İhtiyar aldım.
Salla ihtiyar, hemen orada salla.
Yok abi oraya geleyim öyle sallayayım.
Alan atacak çabuk.
Geldi.
Ben, sen ben yetişe, yetişemezsin, gitti. Atamazsın artık. Atma.
Alanı bize verecek bize.
At, ha, at at ihtiyar, alan kaldı. Harbi bize verdi lan. Ben de bir fişek alayım.
Gel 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 gel.
Para yetiyor mu la? Artıyorsa bir fişek de ben alayım.
Yavaş.
Kaç tane lazım sana?
Yetmedi.
otuz para var bende.
Kaç para var?
otuz parayı alamaz abi.
otuz. O zaman yetmiyor ya.
Bende üç para var Barış.
Sen eklentini alsın.
Allah o zaman var.
Yetmiyor.
Aynen sen malzeme al kendine.
A V M gelirse A V M alırım ya.
A V M'yi nereden alacaksın?
Parayı sal, M yirmi dört mi alsam lan?
Abi bir şey yazmış arkadaş yakışıklı.
La alma oğlum. M yirmi, A V M gelirse bende de M yirmi dört var.
Lan dört numara.
A V M'ye çökerim zaten.
Lan senin canını yerim ya.
Sana kaptırmam.
Oynayamazsan da bir şey olmaz. Gel yanımıza. Çocuk yazmış ya ben oynayamıyorum diyor ya.
La gel gel kardeşim benim.
Şey olmaz. Yanımızda dur yeter.
Se- aynen sen gel boş ver oynuyorsun sen çok güzel oynuyorsun.
Ha. Bir se Hah, cover al yeter.
Sen, sen bize araba getir yeter. Adamsın lan. O, o, o arabadan da demedik lan. Adın ne senin?
dört kişilik.
Uçma artık. Furkan.
Ananı avradını nereye düştü la it ya? İhtiyar verdiği şeye bak ya.
Ne verdi et ya?
Ya M K mıdır?
A V M gelmedi mi ihtiyar?
Yok abi ya.
Benim drop niye gelmedi la ihtiyar?
A M R geldi. A M R işin yarıyor mu?
Yolda geliyor.
Marked a
Al, mer al
Aa şuraya da drop attı la.
location.
mermilerini onu.
Odasına çıkın.
Belki bunlar da A M R gelirse mermilerini al.
Kimse çıkmasın. Yat oraya.
Almadım Barış ya.
Ha mermilerini al da.
Çıktım artık.
Tamam uçarız ya gelirse.
Hey.
Marked an airdrop.
Barış şu drop'u kes la.
Kanka çık oğlum.
Ben de Groza var. Bir şey göremiyorum ki.
Ne?
Kanka ben
Groza mı?
Keskin yok mu sende?
buradayım bak. Ben buradayım.
Ha, Groza P doksan var bende.
Bak buradayım.
Ney? Ya ihtiyar bu botçuk nereden buluyor bunları ya?
Ya.
Barış vallahi helal olsun ha. Şu loot, loot işine var ya, senin üzerine adam
Şuradaki
Marked a location.
tanımam ya.
Marked a location.
şuradaki çanı çaldım size gelmeden önce.
Ananı avradını çok pis kastım. Oğlum adamlar bana mı gelecek lan yoksa?
Rush yapıyorlar.
Oha.
Rush yapıyorlar bize. Ben oynamam bunlarla, alın ya.
Bunlar ne çıktı lan?
Ne var?
M G üç M K var.
M G'yi alsam mı ki?
İhtiyar
Aldım hadi.
mermi yok ki ihtiyar ya bende.
Oha yırtıldı.
Belki ha, mermi bulursunuz ya.
Vallahi ben geliyorum var ya, benim ciğerim
Marked a location.
Herhalde adamlar şu tarafta.
Marked a location.
benim ciğerimi sökecekler yok.
Fazla yedi altmış iki varsa at. Fazla yedi altmış ikileri atın. Biriktirmeyin çantanızda.
Lan nereden sıkıyor?
Aha.
Ölüm skill'leri kullanın da sen kalmayın.
Aha senin geldiğin, geldiğin yerden sıkıyor.
Marked a location. Marked a location.
Ya ben var ya biliyorum abi.
Markette la adam.
İhtiyar son anda kaçtım ya. Ne yaptın adama la?
Market yedi bir tane. Ana bir daha yedi. Nasıl bayılmıyor lan bu?
Gitme, alanı verecek. Ana karşıya geçeceğiz la ihtiyar.
Kanka şu site'da bir de
Memo Groza mı vereyim sana P doksan
Geçeriz.
buralarda.
mı?
Yo ben ikisini de istemiyorum, sen oyna. İhtiyar nerede adam?
A M R mi alsam ki ondan dedim.
Bak sana göstereceğim.
Watch out!
Varsa mermisi al.
Şeyin
Markette.
Marked a location.
arkasında.
La sağda var.
Aa sağ taraftan çıktı.
Ananı avradını sağ taraf geldi.
Ana ben çok pis kaldım burada.
Ananı avradım.
Watch out! Watch out!
Ben sadece kalıyorsun. Sadece sabahtan beri.
İhtiyar bizim var ya buradan çok acil gitmemiz lazım ya.
Kanka dediğim gibi.
Help!
Lan!
Aha.
Yapma. Adamı vurdurma. Nerede o?
Çekti.
Nerede o seni vuran?
Market ya.
O kadar niye ileriye gittin diye gör.
Marked a location.
Buradan sıkıyor.
Marked a location.
Lan bayamadım lan dürzüyü.
İhtiyar Groza'yı buraya bıraktım. Aşağıdan A V M alıyorum ya ben.
Mermi bıraktım ben.
A M R'yi. Hepsini bıraktım.
Hayırlı günler kardeşim, sağ ol, eline sağlık.
İhtiyar arkada var biliyorum ama bu adamlara mecbur oynamamız lazım abi.
Şu adı nasıl bayamıyorum ya? Allah Allah. Çok vuruyorum adama, bayamıyorum ya.
İhtiyar ben öleceğim ya. Çok pis yerde kaldım ya.
Benim de çizerimiz var şimdi.
İhtiyar şu tepeme baksanız yeter ya.
Aa yok. Körledim.
Marked a location.
Bir tane kör aldım.
Şuraya bak Barış, tepeye adam gelirse.
Nereye?
Bakalım siz yapabiliyor musunuz?
Yeter, orada adam vardı zaten.
Lan aşağı geri düştüm.
Ne oldu ora?
Vallahi oradan adamlar gelirse beni hacamat ederler abi.
Ben yukarıya çıktım, aşağı geri düştüm.
Körledim.
Oo.
Baydım o.
Basalım mı?
Yo yo alan geldi.
Kaldırması var iki kişiler.
Nasıl gideceğiz biz? Arabada yok.
Ben de alan dışıyım ki.
Kanka bak adamlar nasıl saydı bizi.
İhtiyar yolun karşısından beni al bari.
iki üç bir. Üçten bile saydı.
Aa gelemem. Öldüm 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 öldüm.
Git git.
Lan Barış sen niye çıkmadın erkenden?
Senden yüksek eder.
Help!
Ananı avradı. Gördün mü? Ben biliyorum. Buraya lan. Burada da adam var. Bittik ya.
Ya var abi var, her yer dolu.
Help!
Lan Barış orada durdu.
Ya Barış.
Aha sağdaki çıktı.
<laughs> Kavurdurduğu yere bak.
Öldüm, ben de öldüm ihtiyar ya.
Barış zaten alana giremezsin ya. Karşı taraf da var. Ana alana baksana. Herkes öldü.
Adamlar gibi.
Patır patır dökülecek.
Help!
Sargı dön sargı Barış.
Sağ değil ihtiyar.
Kanka dört tane kart var.
Bırak, bırak, diğer alana git alana. Öldü bırak bırak öldü.
Ben iki kanka.
Gideceğim gideceğim.
Motora. Aha adam geldi. Düş.
Mo iki.
Abi nasıl vuruyor bana ya?
Oha. P doksan var ya.
Ben de ona vurdum ihtiyar.
P doksan var adamda. Aha o da öldü salak.
Ben ben de ona vurdum.
Öldü ki. Hadi lan. Aha girdi lan. Son anda girdi.
Yok o kurtardı.
Lan ben de ona çok vurdum ya.
Bak çok güzel bir
Ad e, ihtiyar o adam olmasaydı var ya.
Alan yakın olmasaydı Barış bittiydi ha.
Gitti de.
Çok vurdum abi buna ya.
Bu adam olmasaydı sağındaki.
Hepsini temizlerdim abi.
Saate, saate
Gider ayak ama o arabadakini götürdüm, gördün mü Barış?
<laughs> Gördüm.
Dö